Arkadaşlar canlı yayınım koptu, kusura bakmayın. <clears throat> Canlı yayınımız koptu arkadaşlar, kusura bakmayın. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Analiz yapmamı istediğim coinler varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın, e, canlı yayınım koptu internetten kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı. Analiz yapmamı istediğiniz e, coinler varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hemen yardımcı olayım sizlere tekrar kaldığımız yerden. En son X L M'ye bakıyorduk. X L M ile ilgili arkadaşlar şu an destek seviyesinde alçalan üçgen formasyonu göstermekte. E, destek seviyemiz sıfır nokta yirmi üç dolar. E, sıfır nokta yirmi dört dolardaki direnç seviyemizi eğer kırabilirsek sıfır nokta yirmi dokuz dolara kadar ciddi bir yükseliş yapacaktır. O da ortalama yüzde otuzluk bir kar bırakmaktadır. Kaçırılmayacak bir fırsat diyebiliriz. Analiz yapmamı istediğiniz coinler varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar tekrar. Bitcoin'e de bakalım arkadaşlar tekrar. Bir Bitcoin'de şu an otuz iki bin üç yüz otuz dolarda ve şu seviyedeki otuz iki bin yedi yüz yetmiş dörtteki destek noktasını kırdı ve otuz bine kadar geriliyor arkadaşlar. Bu noktayı test etmesi durumunda tepeden alanlar için e, maliyet düşürmek için uygun olan bir noktadır arkadaşlar. Kaçırılmayacak bir fırsattır. E, buraya kadar geleceğini sanmıyorum ancak şu şekilde bir hat çizip tekrar otuz iki bin yedi yüz yetmiş dört doların üzerine atacaktır kendisini. Murat Güler hocam bende E T Komp ve L T C var, hepsi düşüşte. Eğer Komp ve L T C çıkışı yoksa onları satıp E T'ye geçsem nasıl olur? Murat Bey olabilir. Herhangi bir sorun yok. Tolga Bey AVAX ve ontoloji demiş. Hemen bakalım. AVAX U S D T. Tolga Bey AVAX, ontoloji, Holo, V T T demiş. AVAX'tan başlayalım. AVAX'ta Telegram kanalım üzerinden zaten e, yorumlamıştık.
Şöyle ekranımızı ayarlayalım. AVAX için tepki göreceği en büyük direnç noktası on üç nokta dokuz dolardır arkadaşlar. Şu anki seviyeye göre yorumlarsak on iki nokta derken ekranlarım yüklendi arkadaşlar. Daha önceki analiz şeylerim. Şöyle temizleyelim. AVAX'da şu an destek noktasında arkadaşlar, maliyet düşürmek için alım yapılabilir ya da dilerseniz bir alttaki destek olan on bir nokta altmış dört dolar beklenilebilir. Hedefi ise on üç nokta dokuz dolar ve on beş nokta sekiz dolardır arkadaşlar. Bu seviyeler beklenebilir. Ancak piyasa koşulları göz önüne alındığında şu an için en uygun şey destek seviyelerine geldikçe maliyet düşürüp e, yatırım yapmaktır arkadaşlar. Destek seviyelerimiz ise on bir nokta altmış dört, on bir nokta yirmi dört, on nokta elli yedi dolardır arkadaşlar. Bu destek seviyelerini kaçırmayalım. Şevval Aslan, e, merhaba, fikrinizi almak istediğim bir konu var. Komp almıştım. dört yüz altmış dörtten söylediğinizde destek için para var fakat dibin dibini görür korkusuyla üç yüzlere düşer mi alamıyorum. Komp'a tekrar bakalım. Komp'la ilgili e, şimdi eğer e, Şevval Hanım bir sefer alım yapma e, gibi bir nakitiniz varsa, yani elinizdeki nakit her zaman ikiye bölüp alım yapın. yüzde ellisiyle alım yapın. Tamamıyla alım yapmayın. E, öncelikle. E, uygun olan alım seviyesi zaten üç yüz altmış dokuz dolar. Buraya kadar düşmesini bekleyin. Eğer üç yüz altmış dokuz dolara düşmezse, ki benim tahminime göre düşmeyecektir, görebileceği en dip seviye üç yüz seksen altı dolardır. Üçgen içi çanak formasyonu göstermekte ve çanağın dip noktasından yukarı yönlü bir hareket çizecektir. dört yüz on beş doları aşması durumunda tekrar beş yüz yirmi doları ve altı yüz yirmi dolarları görecektir. Herhangi bir sorun yok komple ilgili. Çünkü çanağın içinde tutunmuş durumda. Diğerleri birazcık daha sıkıntılı. Çanağın içinde tutunamadı. Ama komp şu an çanağın içinde olduğu için herhangi bir sorun yok. Sercan Bey, merak ettiğim bir coin var Ali Hocam. Adı Peri Finanse. Ee, Sercan abi buna bakalım. Ee, hocam az önce sordum ama bağlantı gitti. Atom ve Neo'ya bakar mısınız? Fatih Solkol. Atom'a bakalım tekrar. Atom'a bakmıştım ama tekrar bir bakalım. Atom şu an on üç nokta yüz elli dört seviyesinde, on üç nokta yüz yirmi altı dolarda, yani hemen şu an destek seviyesinde diyebiliriz. Alım yapmak isteyen arkadaşlar değerlendirebilir. Çanak içinde üçgen formasyonu var. Özür diliyorum, üçgen içinde çanak formasyonu var ve şu an e, atom üçgen içinde tutulmuş durumda. Gelebileceği en dip seviye ise on iki nokta elli sekiz dolardır. Üçgenin şu alt kısmı destek görevi görecektir. Buradan inişli çıkışlı bir şekilde zirve noktası olan on dört nokta doksan iki doları hafta sonuna kadar test edecektir. Herhangi bir sorun yok. Sadece hacim kaynaklı bir düşüşü var. Tepe noktasını tekrar bir kez daha test edip şu şekilde bir çanak oluşturacaktır. Atom.
Öbürü neymiş? Neo. Neo şu an formasyon dışı ama gene de bir bakalım arkadaşlar. Neo muydu? E O S muydu? Neo'da formasyon var. Sıkıntı yok. Neo'da arkadaşlar çanağın dip noktasında tutulmuş durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde bir hat çizecektir yukarı yönlü. Görebileceği en dip seviyesi otuz iki dolardır. Net söyleyeyim hatta otuz iki nokta yüz kırk üç dolardır görebileceği en dip seviye. En yüksek seviyesi otuz sekiz dolardır. Çanağın üst zirve noktasını test ettikten sonra tekrar bir düzeltme daha yapabilir arkadaşlar. otuz sekiz dolar e, daha önce dört beş defa test edilip bir türlü e, Neo tarafından kırılamayan bir direnç noktası. Ancak bir direnç noktası defalarca test edildiğinde orası artık zayıflıyor, güçsüzleşiyor. Bu sefer aşabilir de geri düzeltme yapabilir de yüzde elli ihtimal var. Eğer aşarsa buradan sonraki hedefi ise kırk dört dolar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tolga Savaş Avax'a baktınız. Ontoloji Holo B T T'de bakacak mısınız? Ontolojiye de bakalım. Ontoloji yataya bağlamış arkadaşlar. Şu an düzeltmesini tamamlıyor. Zirve noktası olan sıfır nokta yetmiş sekiz dolardan yapmış olduğu düşüşten dolayı e, şu an bir düzeltme yapıyor. Yatayda kalmış. Genelde kripto paraların geneli yatayda kaldıktan sonra yüksek bir sıçrayış yaparlar. Bakayım burada örnekleri var mı? Mesela arkadaşlar şu noktada yatayda kalmış, sonra yükseliş yapmış. Keza e, şurada da yatayda kalmış diyebiliriz. Sonra yükseliş yapmış. Yatayda kalması iyidir. Yani en azından direndiğini gösteriyor. Aşağı düşmeyeceğini gösteriyor. Yükselişe başlayacaktır. Yükselişe geleceği başladığı zamansa hedefi burası olacaktır. sıfır nokta yetmiş sekiz dolar. Ancak yatırım planlarına dahil etmemiz için sıfır nokta seksen iki dolardaki e, direnç noktasını aşması gerekiyor. Oranın üzerinde bir gün kapanışı bekliyorum. Eğer oranın üzerinde bir gün kapanışı yapması durumda yatırım planlarıma dahil edeceğim. Ee, onun dışında Holo ve P T T e, manipüle olan coinlerdir. Analizlere uymaz Tolga Bey. Onlara o yüzden e, pek fazla analiz yapmadım. Çünkü vereceğim seviyeler e, herhangi bir işe yaramayacaktır. Herhangi bir sorun olmayacaktır. Başka sorusu olan varsa arkadaşlar yardımcı olayım. Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar? Sorusu olan varsa yardımcı olalım. Abone olup kanalıma destek olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sorusu olan varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hemen yardımcı olmaya çalışayım sizlere. Sercan Bey hocam sabırsızlıkla bekliyorum. Perifinans'ı ilk defa duydum ya. Şimdi yanlış yazarım. Sercan abi şey yap. Ne, nasıl yazılıyor? Kısaltmasını yazsana bana. Yanlış yazmayayım şimdi. İlk defa duydum bir coin. Sorusu olan varsa yorumlardan yazabilir arkadaşlar. Bekliyorum. Sercan abi Perifinans'ın e, yazılışını kısaltmasını yazsana bana. Aa, Perifinans buldum. Ama bu yeni bir coin galiba. Oo, çok fazla gap var abi. Buna analiz yapamayız ki. Bakınız şu e, bağlantılar, şuradaki kopukluklar e, gap demek arkadaşlar. Yani gap olduğu zaman analiz yapamam ben buna. E, Perifinans'la ilgili. Ama çok güzel sıçrayışlar yapmış. Hele şurada tek başına yüzde doksan dokuzluk bir çıkış yapmış. Buradan da yüzde yüz seksen dokuzluk bir çıkış yapmış. Güzel ataklar yapan bir coin. Ama delist olur bu tarz gap olan coinler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde e, grafiği oluşan, yani şu görmüş olduğunuz boşluklar var ya, açtığı yerde kapatıyor falan. Bu şekilde hacimsiz olan coinler genelde delist oluyor. Bilginiz olsun. Dikkatli olmakta fayda var. Hocam B T C ne kadar düşer? Bugün Ekrem Polat, bakalım B T C'ye tekrar. B T C ile ilgili şunları silip göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar B T C şu görmüş olduğunuz çanağın içinde kalacaktır. Bunun içinde kalması durumunda herhangi bir sorun yok. Bitcoin için söylüyorum ama altcoin'lerle alakalı değil. Burası da otuz iki bin dolar demek arkadaşlar. otuz iki bin altmış beş dolar, otuz iki bin dolar olarak düşünün. Burada kalması durumunda herhangi bir sorun yok. Buraya geldiği zaman zaten tepkiyle yukarı çıkıyor. Mesela biraz daha yaklaşayım. Şunu da sileyim. Gördüğünüz gibi az önce, e, çanağın dışına çıktı. Ancak bir tepki aldı. Hemen hızlıca içeriye girdi. Çanağın içinde kaldığı sürece sorun yok. Çanağın içinde kalırsa da şu şekilde düşüşüne devam eder. En son otuz iki bin doları görür ve tekrar buradaki yükselişine devam eder. otuz iki bin yedi yüz yetmiş dört doları gördükten sonra direnç noktası olan otuz dört bin sekiz yüz yetmiş beş doları görecektir. Ancak buradaki çanağın içinden Üçgenin içine girerse, şu alanda bir üçgenimiz var arkadaşlar. Buradan üçgenin içine giriş yapabilirse üçgenin içindeki çıkışları daha hacimli ve sert olacaktır ve yüksek olacaktır. O zaman üçgeni kırması durumunda ise otuz yedi bin altı yüz dolarları test eder arkadaşlar. Şimdilik Çanak'ta hedefimiz otuz dört bin. Eğer üçgenin içine girerse, üçgenin içine girmesi için de gereken hedefi de söyleyeyim ben size arkadaşlar. Fiyat etiketi. Eğer otuz üç bin yüz doların üzerinde gün kapanışı yapıp üçgenin içinde kalırsa arkadaşlar, o zaman hedefimiz otuz yedi bin olacaktır. Ee, Sercan abi baktım. Ekrem abi tamam. Mehmet Saygın Ali Hocam B T C baktım. Sercan abi baktım ona da. Mehmet Saygın Ali Hocam B T C öngörün nedir? Nakite geçmeli miyiz? B T C ile ilgili şu an herhangi bir sorun görmüyorum. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Düşüş olmayacak mı? Tabii ki de olacak. Yani, e, ben herhangi bir sorun görmüyorum derken biz yatırım planlarımızı yaptık. Telegram kanalımdan sizlere iletmiştim. Biz bu yatırım planlarımızı yaparken en kötü senaryoya göre hareket ettik ve pay, e, elimizdeki nakitimizi üç paya böldük ve destek noktalarından yatırım yapmak için. Benim otuz iki bin yetmiş dört dolar alım yaptığım yer, otuz bin yüz elli bir bir diğer destek noktam, yirmi sekiz bin bir diğer destek noktam. Bitcoin çakıldığını varsayalım. Buraya geldiği durumda ben bu noktadan tekrar alım yaparım. Bu noktadan bir tepki görüp yukarı yönelecektir. Bundan dolayı herhangi bir zararım olmayacak. Düştüğünü varsayalım. En son geleceği yer burasıdır, yirmi sekiz bin dolar. Buraya geldiğinde ise çok sert bir şekilde yükseliş yapacaktır. Bakınız buraya geldiğinde hemen hızlıca yukarı attı kendini. Olur yirmi sekiz bin dolar. Buradan da tekrar hızlı bir alım yapar. Tekrar yukarı yöneldiğinde kâra geçerim. Ancak Bitcoin bu seviyelere geldiğinde altcoin'ler ne olur diye sorarsanız onunla ilgili de arkadaşlar Telegram'dan bir çalışma yaptım ve sizlere bu Excel'i verdim. Burada dikkat etmeniz gereken bakın bir destek, destek iki ve destek üç. Ee, coin'lerle ilgili size dikkat etmeniz gereken üç adet destek noktası verdim. Buradaki destek noktalarına geldiğinde alım yapmanız halinde hiçbir altcoin'den kesinlikle zarar etmezsiniz. İsterseniz Bitcoin yirmi sekiz bin dolara gelsin. Yeter ki siz paranızı üçe bölün ve üç defa destek noktasına alım yapacak şekilde bir miktar para ayırın. Buralara gelmesi durumunda isterse Bitcoin yirmi sekiz bin doları görsün, kesinlikle zarar etmezsiniz. Çünkü ben bu destek noktalarını onlara göre ayarlayarak verdim. En basitinden mesela Ethereum bin sekiz yüz yirmi iki dolar ve bin yedi yüz on yedi dolar destek noktası. Ethereum'un bin yedi yüz on yedi dolara inmesi için Bitcoin'in yirmi sekiz bin dolara inmesi lazım. Hani, e, her şeyi, e, en kötü senaryo göz önünde alında, alınarak, e, bu seviyeleri verdim. O yüzden şu anki gidişatta herhangi bir sorun kesinlikle yok. Evet Sercan teşekkür. Ben teşekkür ederim. Hocam komp bir hafta içinde çıkar mı? Kim sormuş? Polat Topsakal. Polat Bey bakalım tekrar kompa hemen.
Komp'a bakmıştım. Bir haftayı belki biraz aşabilir. Önümüzdeki hafta olabilir. Bir hafta içerisinde beş yüz yirmi dolar bir hedefi var Komp'un. Şöyle şunları sileyim. Hemen Komp'la ilgili bakalım. Komp'un bir hafta içerisinde dediğim gibi beş yüz yirmi dolar gibi bir hedefi var. Şu an çanak içinde arkadaşlar. Çanağın içinde olursa şu şekilde çizmiş olduğum gibi bir çıkış yapacaktır Komp. Bu sürede görebileceği en dip seviyesi çanağın dip noktası olan üç yüz seksen dokuz dolar olur arkadaşlar. Buranın daha aşağısına inmesi durumunda ise üç yüz altmış dokuz dolar, üç yüz on beş dolar ve iki yüz seksen yedi dolardan alım emirleri girdim ben ve buralarda maliyet düşürerek pozisyonumu zarar etmeden kapatma imkanı sunacaktır bana. Ancak çanağın içinde kalması durumunda geleceği yer bu hafta için söylüyorum beş yüz yirmi bir dolardır arkadaşlar. Hedefi burası. Buradan bir hacim bulup üçgenin içine girerse üçgen de şurası oluyor arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Şu çizmiş olduğum alan üçgendir. Onun da fiyatını söyleyeyim. Yani, e, bir hacim bulup dört yüz otuz dokuz doların içerisine girerse arkadaşlar bu aralarda bugün veya yarın, e, dört yüz otuz dokuz doların içine girmesi durumunda hedefi ise altı yüz elli iki dolar önümüzdeki hafta için arkadaşlar. Bu da çok ciddi bir kar marjı demek, güzel bir yükseliş demek arkadaşlar. Aşağı yukarı yüzde yetmişe varan bir artış demek. Komp beklenmeye değer bir coin'dir. Destek noktalarımızı belirledik. Bitcoin yirmi sekiz bin dolara düşse dahi destek noktalarına alım yaptığımız takdirde herhangi bir zarar etmeyiz. B T C teşekkür Komp. Dip otuz iki bin mi diyorsun hocam? Ee, kim sormuş? Mehmet Saygın. Ee, Bitcoin ile ilgili eğer, e, çanakta tutunursa arkadaşlar otuz iki bin dolar dip seviyesi Bitcoin. Evet, ama eğer çanağın dışına sarkarsa otuz bin dolara kadar gelir. Ancak şuradaki çanağımız bizim çok güçlü. Bu çanağı, e, kırma gibi bir durumu söz konusu olamaz. Yani herhangi bir sıkıntı yok. İnerse de indiği gibi geri çıkar arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Bakınız, e, burada da gene keza bir çanak kırma olayı olmuştu. Şuradaki sert düşüş bir çanak kırmaydı ama daha hacimli, daha yüksek bir çıkış yaptı peşinden. Yani eğer çanağı kırarsak peşinden daha sert bir yükseliş alırız te-, tepki gördüğü için. Ancak bu sert yükselişte tekrar peşinden sert bir düşüş getirir. Benim nacizane görüşüm, hani bizler için daha iyi olacak olan şu çanak hattı boyunca bir çıkış yapsa yavaş yavaş hacim toplayarak geleceği için bizim için daha doğru olacaktır. Altcoin'ler için söylüyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Murat Güle altmış iki bin üç yüz test etti, geri çekti. Acaba tutunuyor mu yoksa düşer mi? Daha düşerse burada tutunması sonraki düşüş yer neresi olur? Ona göre pozisyon alın. Murat Bey otuz iki binin altına inerse otuz bindir. Hasan Şenol Sekban hocam S X P ne olur demişsiniz. S X P'ye de hemen bakalım.
Ekranlarımın açılmasını bekliyorum. S X P'de arkadaşlar benim yatırım planlarım arasında yoktu. Formasyon oluşmasını bekliyordum. Bunun için de iki nokta doksan yedi doların üzerinde gün kapanışı yapmasını bekliyorum. Ancak şu an yatırım yapmış olan arkadaşlar varsa destek seviyesine gelmiş durumda. bir nokta sekiz dolar destek seviyesi, maliyet düşürebilirler. Bir destek noktası ise bir nokta altı dolardır. bir nokta altı dolar en dip seviyesidir. bir nokta altı dolara gelmesi durumunda ben de yatırımlarıma dahil ederim. Ancak bunu yatırımlarıma dahil edersem hodl olarak beklerim. Yani uzun vade beklerim ve aşağı yukarı yüzde seksenlik bir kar bırakmaktadır. Aşağı yukarı bir buçuk iki ay gibi sürede de iki nokta dokuz dolarları görecektir. bir nokta altı doları bekliyorum ben yatırım yapmak için. Ee, Sercan abi, Gate borsasına yatırım yapılır, herhangi bir sorun yok. Mehmet Saygın şu an yükselmez öncesi insanlara panik satışı yaptırma dönemi galiba. Mehmet Bey o şekilde aynen e, Telegram kanalındaki canlı yayında da duyurdum bugün sabah. E, akşam yediden sonra ciddi bir hacim girişi olacak. Bu Bitcoin'i yukarı yönlü taşıyacaktır. Şu an yapılan tamamen panik satışlarından kaynaklı olan bir düşüş. Çünkü satılan para borsada kalıyor. Bu da şu demek oluyor. Hacim hala devam ediyor. İnsanlar alım yapmak için Bitcoin'in dip seviyesine inmesini bekliyor. Veyahut da Bitcoin kaynaklı satışlardan dolayı düşüş yaşayan altcoin'lerin dip seviyelere inmesini bekliyor. Ancak şu an satanlar şöyle düşünün. Tepeden sattıkları için atıyorum şu an elinde atom olan birisi sattığında yüz atom satıyor. Aşağıya indiğinde ise yüz elli atom alacak. Daha fazla alım yapacağı için dolayısıyla hacim çok ciddi derecede artacak akşam yediden sonra. Şu an evet, Ekrem Polat teşekkür etmiş. Ben teşekkür ederim. Bülent Köse, T T, Bat, Dent bakar mısın? Dent'e baktım. Bat şu an formasyon dışı ama bakalım. Dent'e ilgili yorumumu yaptım arkadaşlar. Magic Attention Token. Bat. Şu an destek seviyemizi kırdı arkadaşlar. Aşağı yönlü bir hareket yaptı. Ancak biz destek seviyesini kırdıktan sonraki yükselişinde pozisyonumuzu kapattık. Bu da bizi zarardan kurtardı. Dolayısıyla destek seviyesinin önemi burada ortaya çıkıyor. Destek seviyesinin gelmesi durumunda şu noktadan aldık ve şuraya yükseldiğinde sattık. Maliyetimiz düştüğü için pozisyonu zarar etmeden kapatmış olduk. Dent, özür dilerim, Bat şu an sıfır nokta elli dolara kadar gerileyebilir. Eğer Bitcoin yirmi sekiz bin doları görürse, ki öyle bir şey olmayacak. Ee, tahminimce şu noktalarda yataya bağlayabilir arkadaşlar. Ama sıfır nokta elli dört doların üzerinde kalmayı başarabilirse B A T için daha iyi olur. En azından sıfır nokta altmış iki dolar hedefi hala geçerli olur. Ya da sıfır nokta altmış yedi dolardaki tepe zirve hedefi hala geçerli olur. O yüzden sıfır nokta elli dört dolar bizim için önemlidir.
Murat Güler yazdım, bir bakarsanız soruma. Murat abi sorunu cevaplamıştım ama e, Metin Güven Vaves'te son durum nedir yorumlar mısınız? Metin abi Vaves'e bakalım. Arkadaşlar rica etsem kanalıma bir abone olur musunuz? Abone olmayanlar varsa. Vaves, ya şu fırçayı da hep takılı unutuyorum. Şimdi Vaves'e bakacak olursak şöyle bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Bu yükseliş trendini kırmış. Ancak şu an yaşadığı e, durum e, bir düşüş trendi değil arkadaşlar. Düşüş trendi gibi gözükse de e, bu daha çok bir düzeltme arkadaşlar. Yaşamış olduğu e, çıkışın düzeltmesi. Eğer buradan bir çanak yaparsa, ki genelde böyle durumlarda kripto paralar çanak yapar arkadaşlar. Çanak boyu kadar bir yükselme olur arkadaşlar. Destek seviyesi neresi? Destek seviyesi şu nokta. Buraya kadar bir çanak yapması durumunda çanağı tamamladıktan sonra zaten düşüşüne de bakarsanız arkadaşlar şöyle göstereyim size. Ee, çanak şeklinde gidiyor. Yani bu hat doğrultusunda inişine devam edecektir. Geleceği en dip noktası şurası olacaktır. on iki dolar görürse arkadaşlar. Ancak buradan toparlanıp tekrar yoluna devam edebilir de. Şu şekilde de devam ediş yapabilir arkadaşlar. Yatayda kalıp belli bir süre. Eğer toparlarsa bir çanak boyu kadar da yükseliş yapar. O da e, yirmi dolar hedef oluyor arkadaşlar. Aşağı yukarı burada da bir yüzde seksenlik bir çıkış kar gözüküyor Vaves'le ilgili. Vaves'le ilgili şu an yapılacak en önemli şey beklemek arkadaşlar. Eğer tepeden aldıysanız on iki doları test etmesini bekleyin. Burada bir ciddi maliyet düşürüp yirmi dolardan satış yapılabilir. Eğer yeni yatırım yapacaksanız da arkadaşlar şu an yatırım yapmak için uygun seviyelerde ama on iki dolardan destek yapmayı unutmayın, maliyet düşürmeyi. Adacoin'e bakabilme ihtimaliniz var mı? Sercan abi bakalım Adacoin'e. Adacoin'e de baktık galiba sanırsam. Şöyle şu alanı bir temizleyeyim. Adacoin'de de şu an arkadaşlar e, destek seviyesini kırmış. E, bir sonraki destek seviyesi sıfır nokta yirmi iki dolar. Şurası buraya gelmesi durumunda maliyet düşürülebilir. Buraya geldikten sonra tekrar V şeklinde bir çıkış yapacaktır. Sert bir tepki görerek bir nokta otuz dört ve bir nokta yirmi dokuz dolarları tekrar üzerine atmaya çalışacaktır. bir nokta otuz dört doların üzerine atarsa bir nokta kırk üç dolar tepe hedefi geçerli olacaktır. Adacoin'in hacminde ama şu an herhangi bir sıkıntı gözükmemekte.
Hasan abi, hoca videoda hiç ses yok. Duymak için yırtınıyoruz. Eğer mümkünse S X P'ye bakar mısınız? S X P'ye baktık. Mehmet Saygın M K M ve Matic'le ilgili kompo yaptığı gibi iki haftalık yorum yapar mısın? Mehmet abi yapalım. Maker'e bakalım hemen tekrar. Maker için haftalık şeklinde yorum arkadaşlar istemişler. Maker'de e, şu an alım için uygun olan dediğimiz seviyede arkadaşlar. Şurada bir yataya bağlama durumu var. E, genel itibariyle aşağıdan da şuradan da göstereyim. Yataya bağlayan coinler. Gördüğünüz gibi burada da yataya bağlamış. Peşinden çıkış yapar arkadaşlar. Burada da bir yatay var. Dolayısıyla şu an yataya bağlamış durumunda. Bu yatay işlemin sonucunda çıkış yapacaktır. Önümüzdeki haftayı için iki tane hedef verebilirim. Birisi üç bin on sekiz dolar. Birisinde daha önce belirlemişim üç bin iki yüz otuz yedi dolar arkadaşlar. Bu destek seviyesinden tutunup yukarı doğru hareket ederse bu hafta içerisinde iki bin dokuz yüz on iki doları, önümüzdeki hafta çıkışına devam etmesi durumunda Bitcoin'de eğer bir ciddi satış olmazsa üç bin iki yüz otuz yedi doları Maker görecektir. Herhangi bir sorun yok. Al Zeyna T V Litecoin demiş. İnceleyelim Litecoin'i de. Arkadaşlar kanalıma abone olup destek olursanız rica etsem boş geçmeyelim lütfen. Ücretsiz Telegram kanalımızda açıklamalarda linki var arkadaşlar. Oraya